اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي.
Elhamdülillah, çok kıymetli misafirlerimiz, Öz Kartalbey Turizm olarak şu anda Cidde Havalimanı'ndan giriş yaptık. Otobüslerimize Mekke-i Mükerreme, Allah'ın beytine doğru ilerliyoruz. Rabbim yolumuzu açık eylesin.
Allah'a hamdolsun, Allah'a hamdolsun. Tekrar geldik. Tekrar geldik. Allah'ım herkese buraya gelmeyi nasip etsin.
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
وعلى آله وصحبه وسلم.
Biz umreye niyet etmiş olduk. Umre yasakları başlamış oldu kardeşlerim. Umre yasağı ne? El haccu eşhurun malumat femen farada fihinnel hacce fela rafese ve la fusuka ve la cidale fil hac. Hac belirli aylarda vardır, umre de belirli aylarda. Kime hac farz olmuşsa veya umre farz olmuşsa, oraya gelmişse yani fela rafese, asla kadın erkek durumundan bahsetmeyecek insan. Eşiyle bile o durumlarda bahsetmeyecek. Ve la fusuka, fisku fucur yapmayacak, dedikodu yapmayacak, gıybet yapmayacak, Antep'ten haber vermeyecek, falan yerlerde şu kadın şöyle, şu erkek böyle demeyecek. Ve la fusuka ve la cidale. Cedelleşmeyecek. Şura benim yerim, bura senin yerin. Kalk ben oturacağım. İşte sen şöylesin, sen şöyle yapıyorsun, ben böyle yapmıyorum falan gibi cedelleşme, kavga, dövüş vesaire yoktur, yasaktır diyor.